Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bu oyundan çıkamıyoruz. Gördüğünüz gibi atıyor bize. Nasıl yapacağımızı anlamadım. Arkadaşlar, şu benim de takipçimmiş. Merhabalar. Şu an video çekiyorum bu arada, yazacağım. Video çekiyorum. Şu an video çekiyorum. Evet arkadaşlar. O diyor. Arkadaşlar, bence çok mutlu oldu. Şu an videodasın. Sen de yazacağım. Videodasın. Videoda Ay arkadaşlar. Arkadaşlar, bunlar benim peşime toplandı. Arkadaşlar, şu an herkes, valla bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum yazalım.
Arkadaşlar vallahi bunlar benim peşime toplandı. Çünkü bir sürü abonem olduğu için. Arkadaşlar vallahi bence iyi. De herkes başıma toplandı. Evet ben fenomenim, bilmiyor musunuz mu? Arkadaşlar vallahi beni tanıyan bir sürü kişi var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar abla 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 abla. Ceren Öztürk, ay Masal Öztürk olmuyor mu? Evet. Arkadaşlar çok şaşırdı. Bence şu an ne yaptığını bilmiyorum. Arkadaşlar buradan nasıl çıkacağız? Lütfen yardım edin. Bakın arkadaşlarım da zaten burada. Bu arkadaşımız büyük şoktayım diyor arkadaşlar. Niye diyoruz arkadaşlar? Ne yazacak acaba? Arkadaşlar evet de şu an video çekmeye geldik yani konuşmaya gelmedik. Bir şeyler yazıyordur. Arkadaşlar bunların hepsi beni tanıyordur şimdi ya. Abonen, abonen. Kaç yaşındasın diyor. Ne diyecek bakalım arkadaşlar. Aa, ne? Arkadaşlar herkes benim başıma toplandı. Niye acaba? Hı. Arkadaşlar yani çüş, foto mu istediler?
Ne diyor arkadaşlar? Senin videonu bugün ilk defa gördüm. Roblox ismini yazıyordu. Arkadaşlık isteği attım, kabul ettin. Aa! Siz benim kanal... Arkadaşlar şu an ben şoka girdim. Herkes benim önümde. Şimdi arkadaşlar bence şoka girecek. Video değil. Arkadaşlar herkes... Arkadaşlar Roblox Berfin oyun. Oy. Arkadaşlar şu an ne yaptığı belli değil. Evet de bu oyundan nasıl çıkacağız arkadaşlar? Tamam diyor arkadaşlar. Nasıl çıkacağız o? Ne? Annem like atıp ya da aboneyi vermiyor ama sen varsın karşımda. Arkadaşlar vallahi hepsi benim. Kapatmam lazım diyor. Arkadaşlar tamam, bay bay. Arkadaşlar şu an ben resmen herkes beni takip ediyor resmen.
Brookhaven girelim mi? Konumuz nasıl çıkacağız? Ha. Olur. Evet arkadaşlar, bay bay, bu videodan bu kadar olsun. Uy arkadaşlar, bay bay. İşte çıkmayı öğrendik.